Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Steam var ya, böyle siz Steam Deck istiyorsunuz ama yok. Ama güzel bir bilgisayarınız var ve Steam var. Ne yapacaksınız? Steam Deck yapmak istiyorsunuz. Şimdi yapılımı aslında basit. Kontrolcü gerekmiyor bu arada. Ama ben kontrolcü ile oynuyorum daha rahat olsun diye. Kontrolcü ile daha eğlenceli oluyor. Zaten hep iyi oynayamadığım için oynamayı geliştiriyorum burada. Çok gösteremeyeceğim. Kablo biraz şey oluyor. Hem biraz arızalı bu. Bu arada onun için Type-C gerekiyor. Ben bilgisayara taktım. Bir Android kablosunu da buraya taktım. Yani Android şarj kablosu gerekiyor. Yani yoksa da illa olması gerekmiyor telefonunuz. Yani ya, alabilirsiniz bunu oynamak için. Güzel. Ama hem şarj edip Bluetooth'tan da oynayabilirsiniz. Onu da yarın ya da yarından sonra atabilirim belki. Şimdi mutlaka kontrolcümüz hazır diyelim. Burada bakın bir şey iniyor. Bakın Thief Simulator. Futbol. Thief Simulator nerede bakın. Thief Simulator lüks evler gelmişti. Bir canlı yayında. Bakın 703 falan var. Yeni şeylerde. Bakın. Büyük güncelleme. 3 Nisan duyurulmuş. Bugün geldi 6 Nisan bugün. Şimdi bakın geldi. Ama ben bunu büyük ekranda oynamak istiyorum. Onun için bakın burada geniş ekran modu geldi. Steam'e bir şey eklendi ve artık farklı bir geniş ekran modu şey yok. Geniş ekrana basınca Steam Deck açılıyor bildiğiniz. Hadi bakayım ekranda geliyor mu? Geliyor. Ona geliyor bakın böyle. Şu an coin en son buna girmiştim. Bu arada kontrolcüyle kontrol ediyorum. O yüzden böyle X, O var. İsterseniz şeyle de oynayabilirsiniz bunu bırakıp. Ya şu an kontrolcüyü çıkardım. Şu an böyle gözüküyor ama kontrolcüyü çıkardım. Çıktım büyük ekrandan çıktım. Geniş ekrandan. Tekrar girince bakın aynı söylüyor. Ama bu sefer Steam Deck'teki tuşları gösteriyor. Ama bir şey olmaz. Siz sonuçta klavye ve mouse'la oynayacaksınız. Şimdi takılın bir oyuna girin.
Örneğin hepsi şu an şarj halinde şey oluyor. Bu arada DS'de Windows indirmenizi öneririm. Orada şeylerini görüyorsunuz böyle şey. Evet. Bu oyunda ekranda okuması zor olabilecek küçük fontlu metinler var. Büyütmek için. Bakın bu Steam Deck şeyi işte. Steam Deck kumandası. Yani Deck hem böyle Nintendo gibi olabilir ya da onun farklı bir sürümü var, PlayStation gibi kullanılabiliyor. Bilmiyorum. Ama ben PlayStation'ı daha çok seviyorum. Yani Steam mesela bakın Xbox Steam'in yanında çerez kalır mesela. Ya mesela Xbox alacağımı böyle Steam'de kalırım. Oradan hesabımı girerim. Oradan bir güzel oyun oynarım. Daha iyi. PlayStation'ın yanında da çerez kalır. Şimdi açılıyor. Evet, açıldı. Noble Muffins'imizi gördük yine. Kontrolcüyle bu arada şey yapabiliyorum şu an. Ben bunu bağladığım için PlayStation şeyleri oluyor. Yeni müzik eklenmiş. Ne olsun? Burada biraz şey var. Burada klavyeyle girmeniz gerekiyor. Deneme yapalım. Evet, bakın burada DLC ama bu. Ya, abi anca paralı mı yapıyorsunuz ya? Neyse alınmıyor. O zaman biz normal gireriz. O zaman bir Marvel'a girelim mi? Marvel Spider-Man Remastered var. Bu arada oyun gerçekten pahalı. Tekrar açıldı şey. Abi error verdi. Error verdi oyun. Ay. Bir şey. Steam error verdi. Baker Simulator açıldı. Bir şeyler oluyor. Vallahi.
Şimdi döndü. Bak bak, yine şey var. Şimdi ben Türkçe yamayı kullandığım için böyle oluyor ilk önce. Öyle. Ben Windows'a basıp evet, böyle geliyor. Bakın, Steam linki Android veya App Store çalışıyor. Bir yere açıyorsunuz, indiriyorsunuz Steam linki. Tamam mı? Sonra bilgisayarınızı açıyorsunuz. Kontrolcü falan bağlıyorsunuz tabletinize veya telefonunuza ya da Android TV veya Mi Box'ınız varsa oradan ya da Apple TV'niz varsa oradan indirip sonra oradan bağlanıp kontrolcü bağlayıp televizyona, televizyondan oynayabilirsiniz. Ama iyi bir televizyon lazım olması ki yukarıda bir tane Philips'i var. Philips'i açtım. Ya kontrolcüyü bile doğru düzgün algılayamıyor. Ama buradaki televizyon deyince bu gayet rahat oynanıyor. Şimdi burada ben bunu taktığım için bu yüzden PlayStation şeyleri görüyor. Şimdi ben oyunu bitirmiştim burada. Max seviyede olmuştum, seviye 50, level 50. Aktiviteleri bitiriyordum. Sonra bir tane kostüm açılacak da.
There's the other code. Split across two buildings. This'll take finesse.
Bu arada bunu bu şey için, bu kostüm için hem seviye 45 hem 20 tane suç jetonu lazım. Ben şey olana kadar, seviye 45 olana kadar bölgeleri tamamlaya tamamlaya bütün 72 tane suç jetonu elde ettim. Böyle. Şimdi bunu yapıyordum, şey yaptım. Böyle yapalım. Yana gidelim. Şöyle yana gidelim. Olmaya başladı gibi. Evet, oluyor. Oldu.
Got it.
Now this is totally unofficial, but I'm hearing some of my fans decided to bring you a little care package.
Aa, ağzıma mucize oldu.
I think they're saying you're the bomb. <laughs> You might want to grab those fast. People could get hurt. Kaboom! Tick tock, tick tock.
Patlat. Oraya değil. 10 saniye.
Hayır. Olmadı. Olmadı. Kontrollü kontrollü.
Got it.
Now this is totally unofficial, but I'm hearing some of my fans decided to bring you a little care package. I think they're saying you're the bomb. <laughs> You might want to grab those fast. People could get hurt. Kaboom! Tick tock, tick tock.
Bu sefer de yaptık. Evet. Rahat yaptık.
Wow! And my mentions are blowing up too. Nice job taking a simple photo, guy. Snapping that one should get you the GPS to our victim. <gasps> You better save her before our fans get bored. 'Cause in entertainment, boredom is death.
Address isn't far from here. I need to hurry.
Bir. Aha.
Cameras everywhere. This is it. Can you hear me? Hold on, I'm gonna rip the door down.
Oh my god. Oh my god, Spider-Man! I can't thank you enough for the millions of clicks I just got! Wow!
Screwball!
<laughs> I know, right?
Adam kontrol.
Ah, you should see the look on your creepy moving eye hole thingies. Oh, look!
Ha, burada şunu kapat.
More of my followers!
Screwball! Put us on your feed!
Ben örümcek kardeş.
TLDR. I don't illness.
<laughs>
Then tell them to stop.
Aa, biraz daha geldi. Yapıştırdık yere. Sonra da bitirici. Ha, olmadı.
LOL. What are you going to charge me with? I didn't actually do anything. It was all my fans!
She has a point. Gonna be hard to make anything stick.
<sighs> For a spider-based hero, I'm really starting to hate the web.
Burada bir yaptık. İblis de. Aa bak. Şimdi Harlem'e bir tamamlayalım bütün hepsini. 113 yapmışız. Kötü. Şimdi Harlem sallanıyor. Bir şu araştırma istasyonunu yapalım. Oyun tadında biraz şey olacak. Genelde ben oyun videoları atıyorum. Arada Steam ve bilgisayarınız olması gerekiyor. Ya da tabletinizde
Hey, Pete, do you remember that steam pipe explosion when we were kids? Well, that's what Mom built this station to prevent.
ya da televizyonda herhangi bir şeyinizde Steam'in indirili olması gerekiyor.
It monitors the pressure in the pipes and pinpoints trouble spots. There's a dangerous pressure buildup happening now. I've got to do something about it fast.
Basınç birikimi.
Oscorp's satellites take seismic images of what's under the streets. If I hit the ground hard enough in the right spots, they can show me the high pressure points.
O 87 yapıldı.
Pressure like this usually means clogged release valves.
Benim başka bir tane profilim vardı. Silindi. O yüzden bu diğerine devam ettim. Çünkü diğerinde bu ilerlemedeydim. 87'de işte
Once I find them, I should be able to jar the clogs loose with another ground pound. Got my lenses tuned to the research station. High pressure will show up red, normal is blue. Okay, time to move. I've got to drop onto the street hard to generate enough force.
yes. Uydu görüntüsünden bu. Bakın çekelim. Bunun diğer şeyde de yapmıştım. Evet, uydu görüş.
If Oscorp was actually using Harry's station, they'd have found the problem before it got this bad. Of course, if there is an explosion, they'll blame it on Harry. Did it! But that's not the only danger zone. I need to locate the other pressure points. Better hit the ground somewhere else to get a reading. I don't have much time.
Burada televizyonda Steam linki indirip şey yaparsanız o da şöyle. Bu arada Steam linki de şey yapacağım ve PlayStation 5'i de PlayStation 5 kolunu da göstereceğim. Onları da sonradan koyarım, video yayınladıktan sonra düzenli kısmına, videonun sonuna koyarım. Şimdi niye buraya gel?
I got it.
Yani.
Fixed it.
Ama görüntüsünü.
But we're not out of the woods yet. There's the spot. Gotta hurry.
Ve yöntem tam böyle olacakken bırakınca hem de oyunu bitirdikten sonra ağ atma hızını en yükseğe çıkardığımda böyle bayağı hızlı gidiyor. Evet, zemin darbesi yapalım mı? Nerede olduğu şu an görünmüyor mu? Evet, 296 metre. 400 metre rahat gidiyorum böyle. Tabii aktiviteleri istediğiniz zaman yapabiliyorsunuz. Ama o bir tane kostüm var, göstermedim. Onu açmak için bütün ana ve yan görevleri bitirip, yani oyunu bitirip ve bütün yan görevleri bitirip ve şehir aktivitelerini %100 tamamlayınca öyle oluyor.
Always helps to take the pressure off. Wish it was that easy for life in general.
Mesela o kostümü gösteriyorum. Mesela bakın şu dengeleyici, sen dahil herkes tek vuruşta yarı deviriyor. Kostüm gücü. Bu kostümü açmak için bütün ana ve yan görevleri bitir. Şehir aktivitelerini %100 tamamla. Ben Türkçe yama kullandığım için böyle Türkçe. Ama aslında oyunun tamı Türkçe değil.
Harry's station prevented a major explosion. I can't justify closing it down now. Not a bad day's work.
Aa bakın. Ben daha var. Bunu hatırlıyorum ben. Hatırlıyorum, evet. Evet, hatırladım. Yarısı şeydi.
Pete, my mom was a big believer in the city steam heating. It's better for the environment than fossil fuels, but pressure can lead to deadly explosions.
Evet, error. PlayStation tuşuna bastığımda da ana menüye dönüyor da.
Station was designed to monitor the pressure in specific buildings.
Bu error vermeden biz oyuna devam edelim.
Help me show Oscorp it's worth the cost. Please.
Harry's really invested in preserving his mother's legacy. And who can blame him? There's been a sharp rise in the pressure in some nearby buildings. The problem seems to be caused by faulty regulators. I've got to break them off before the pressure gets too high. And the building explodes. The city will replace the regulators I break. There's no time to do this the polite way.
Ama işte ana ve bunu zamana karşı oluyordu yani.
Luckily, the regulators are on the exterior. A well-placed web shot should take them out.
Hı.
What do you bet Jameson's gonna lead his show tomorrow with a Spider-Man vandalizes building story? Can't leave any of them. Just takes one to cause a blast. Too many people in these buildings. No time to evacuate. It's up to me. Wrecking these won't cause any serious problems. The city can fix them easily.
Ne? 14 tane kaldı. 13. Bakın bu arada bir yandan da minimap'i izlemeniz lazım. Yani küçük haritayı. Ben burasını da orayı da açtık. Ne? Süre bitince ne oluyor dersiniz. Başaramadın diye çarpı işareti geliyor. Sonra işte tekrar deniyor. Yok istasyonu terk et, yok şeyi terk et. Yok görevi terk et, yok yan görevi terk et. Böyle şeyler geliyor. Görevi başaramayınca şey oluyor, ana görevi. Başaramayınca oluyor. Ama zamana şey ola ve tespit edilmeme şeylerinde oluyor.
Okay, better head to the roof and make sure the pressure's vented properly. Nary a peep from my spider sense. Everyone's safe. I better get out of here before someone asks me to pay for all this.
O da biraz gerdiriciydi.
Bunu da yapalım. Tamam olsun. Zaten bir sürü araştırma şeyleri var. Araştırma şeyleri biraz da olsa zor oluyor. Tren kampı var ama ben ona girmeyeceğim. Elatris. Aa, bu Harry Potter'da değil miydi bu? Neydi bu?
This station may be safe, because it's helping test an Oscorp military application, cloaking tech.
Hayır. Hayır.
But I don't love using armed drones to test it. Someone might get hurt.
Not if I'm the one who tests it. Let's see if I can integrate the cloaking tech with my suit.
Entegre.
Success!
Evet.
Energy field interferes with my web gadgets. Not exactly a keeper.
Aa, atamıyor çünkü.
Uh-oh. Those armed drones are malfunctioning. They're dangerous, and the self-destruct signal's not working from here. But cloaked, I can get close enough to trigger the destruct mechanism. That drone didn't go far. I'll download its data before I wreck it, so they can ID the problem. Okay, I need to get within 10 meters of the drone to stop it, and I'll need to be cloaked.
Görünür haldeyken bize zarar veriyor. O yüzden görünmez olmaz lazım. Ama bu altyazı siyah olduğu için şey. Altyazı rengini ben yapacağım. Şey yapacağım. Bu konuşmacı rengi de şey.
Nailed it! Now I've got to go visible again so I can swing to the others.
Bakın görünür haldeyken şey oluyor.
Gotcha! Kaboom!
Ağ atamıyoruz bu arada görünmez olunca. O da bir sıkıntısı işte.
Sorry, drone, but your data lives on. Better you than me. Didn't see it coming, did you? I'm always breaking stuff.
Another one bites the dust. Scratch one drone.
Hayır. Öldüm neyse.
Nailed it. Now I've got to go visible again so I can swing to the others.
Ya ben hızlı yapmak istiyorum.
Nailed it. Now I've got to go visible again so I can swing to the others. Gotcha.
Doğru bir görev.
Kaboom! Sorry, drone, but your data lives on. Better you than me.
Aa, çanta şeyi. Bunu da yapamıyorum.
Didn't see it coming, did you?
Biz çantayı bol zamanlarda yaparız. Bunlar da aslında değil. Ama böyle de. Neyse şunu da halledemedik neyse. En azından buraya da geliyor.
I'm always breaking stuff.
Normal alanlarda var yani şeylerde gezmiyor.
Another one bites the dust.
Scratch one drone. Are these armed drones even legal? Stealth Spidey strikes again.
Evet, bir tane kaldı.
Stealth mode was fun, but it's not worth losing my webs over.
Oh.
Hopefully Oscorp will figure out armed drones in Manhattan are not a good idea.
Arkadaşlar neyse, bu video biraz uzun oldu. Kısa içeriği olsa da.
But I'm not holding my breath.
Neyse. Umarım videolarımı sevmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.